Ben KODA bir tercümanım. Tanıdığım bir sağır vatandaşın koronavirüs testi pozitif çıktı. Ben de tercüman olarak destek veriyordum sürecine. Kişinin kronik rahatsızlığı olmadığı için tedavisine evde devam edilecekti. Ancak sonrasında şikayetleri artınca ambulansı evine gönderdim ve devlet hastanesine götürdüler. Orada tercüman olmadığı için yine telefonla bana ulaştılar. Doktor ve sağır birey arasında iletişim kurmak zorunda kaldım. Ancak çok sağlıklı bir iletişim olmadı. En sonunda hastanın yanına gittim. Sonuçlarına göre hastanede tedaviye devam etmesi gerektiğini söylediler. Tercüman olmadığı için yalnız bırakamadım ve bana bulaşma riskini göze alarak tam altı gün yanında refakatçi olarak kaldım. Eğer devlet hastanesinde bir tercüman olsaydı doktorla birlikte içeri girip çıkabilirdi. Bense bunu yapamadım çünkü kabul etmediler. Kabul etmedikleri için altı gün boyunca hastane odasından dahi çıkamadım. İşlerimin aksaması bir yana sağlığım da söz konusuydu. Dönüp bakınca düşünüyorum da ben buna mecbur bırakıldım.